Bunun amacı evde kalan yaşlarımızla gençlerimizi eğlendirmek, bir nebze olsun mutlu etmek. Geçtiğimiz günlerde Pamukkale İlçe Kaymakamlığı'nın çalışması vardı. 65 yaş üstü kişilerin çalışması, onları gezdik. Bir tane amcamız canımız sıkılıyor, ne yapacağız, ne edeceğiz dedi. Biz de böyle bir karar aldık muhtar arkadaşımla. Şu an mahallede işte yaşlılarımız eğlensin diye şey yapmaya çalışıyoruz.
Ve Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Bey'e çok teşekkür ederiz bu yapmış olduğu etkinlikten dolayı. Bizler evlerimizde otururken bu şekilde etkinliğin düzenlenmesi hem büyükler ve hem çocuklar için gayet başarılı bir organizasyon olmuş. Herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Türk halkına evde kalmaları için bir müddet daha sabırlı ve iradeli olmalarını istiyoruz.